Ruj lekesi mi? Ve uzun bir saç. Bir kıza ait olabilir.
Ne oldu? Teşekkürler.
Bunu Yaş'a sormalıyım.
Arti, eve geldik. Hadi. Hadi gel.
Yanlış düşünüyor olabilirim. Bir yerden uçup gelmiştir. <laughs> Sakin ol Arti. Ona güven. Saç tamam da ruj lekesi nereden geldi? O nasıl oldu peki? Kesin bir şeyler var ama ne olabilir ki? Olamaz. Pratik. Sadece o bana yardım edebilir.
Neyin var abi? Bir sorun mu var?
Bir şey yok.
Abi, benden mi saklıyorsun? Kardeşinden. Söyle ne olduğunu. Elimden ne gelirse yapmak isterim. Lütfen söyle abi. Bak bu sayede sen de daha iyi hissedeceksin. Söyle abi. Ne oldu? He? Neden endişelisin? Söyle.
Nilam.
Nilam mı? Yani Yaş onu mu düşünüyor? Bu konuyu araştırmadan asla uyuyamam. Annemle konuşayım. Hayır hayır. Çok geç oldu. Bu saatte annemi aramam doğru olmaz. Ona ne söyleyeceğim ki? Yaş'ın tişörtünde ruj lekesi gördüğümü mü? Bu gerilim beni öldürecek. Geceleri hiç uyuyamıyorum. Yatakta dönüp duruyorum. Yaş gelsin. Ona bu sefer bu ruj lekesini soracağım. Kendini kötü hissetmesi hiç umurumda değil.
Arti. Hazır mısın? on dakika içinde gitmeliyiz.
Hadi Arti, sorsana, konuş. Yaş, eğer tişörtün kirliyse istersen yıkayabilirim.
Tamam, olur.
Aa, e, şu lekeye baksana, bunu gördün mü?
Belki de düğüne hazırlanırken boya dökülmüştür.
Aa, ama Yaş, e, ruj lekesi gibi duruyor.
Ruj lekesi mi? Bakayım.
Sen ruj sürmüyorsun, değil mi Yaş? Ben de düşünüyordum ki sen aslında
Ya, evet Arti, hemen gitmeliyiz. Hadi.
ruj lekesini gördükten sonra hemen nasıl kaçtı ama?
Evet, evet, onu oraya koy. Arti, dekorasyon işini kontrol edersin. Siz halledin, ben Nilam'ı görmeye gidiyorum. Onunla birkaç...
Neden gidiyorsun Yaş?
Önce beni dinler misin? Ben birazdan Nilam'ın babasının yanına gideceğim. Hı? Yani gideyim mi?
Ben ne aptalım. Acaba ne düşündü? Nilam'ı kıskandığımı mı? Ama neden Nilam'ı kıskanayım ki? Ama her şey ayarlandı. Neden gitti ki? Gerçekten hiç anlamıyorum. Yoksa başka bir şey mi? Dün Nilam da evde tuhaf davranıyordu. Ve ayrıca Yaş da çok endişeli gibiydi.
Affedersiniz hanımefendi. Ama sizinle konuşmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.